Hoş geldin bebeğim kutusu. Bakalım neler var içinde. Bebeğinizin hobileri, ilk kelimesi, emeklemesi, yürümesi, aşı günlerini, anne ve babanın tüm hislerini fotoğraflayarak yapıştırabileceğiniz her anı saklayan anı defteri ve bebeğinizin cildine zarar vermeden minicik ellerinin ve ayaklarının izini sonsuza kadar saklayabileceğiniz Bebeğim Dünyaya İz Bırakıyor baskı kiti. Bebeğinizin profesyoneller tarafından çekilmiş ayrı bir şirinliğe sahip ilk konsept fotoğraflarını güvenle saklayıp sevdiklerinize gösterebileceğiniz İlk Anılar Profesyonel Albüm. Ailenizin ve bebeğinizin fotoğrafını saklayabileceğiniz çift bölmeli çekirdek aile anısı ve gelen misafirler için arkasına fotoğraf yapıştırılabilen iyi ki geldiniz teşekkür kartları. Ofiste, evde bebeğinizi özlediğiniz anlarda bakıp gülümsemenizi sağlayacak piramit masaüstü bebeğim her yerde çerçevesi. Dilediğiniz fotoğrafı istediğiniz notları alarak istediğiniz şekilde düzenleyip saklayabileceğiniz her anı saklayan klasör albüm. Bebeğinizin dünyaya geldiği o ilk andaki kıymetli bilgilerini not alabileceğiniz Bebeğimin İlk Bilgileri doğum kartı. Aylık gelişimini takip edip boy kilo ölçümlerini not alabileceğiniz çift taraflı Bebeğim Büyüyor anı kartları. Biriktirdiğiniz onlarca fotoğrafı büyük anneleri ve dedelerine armağan edebileceğiniz 3 adet ilk cep albümü. Bebeğinizin büyümesini sayılarla görebileceğiniz 90 santim bebeğimin boyu kaç oldu metresi, bir adet mutlu anılar yazan tükenmez kalem, fotoğrafları yapıştırmak için anıları saklayan yapıştırıcı. Dilediğiniz fotoğrafı minik ahşap mandallar yardımıyla asabileceğiniz bebeğim ışıl ışıl ledleri. Bebeğinizin hangi fotoğraflarını sakladığınızı görebileceğiniz şeffaf pencereli anıları saklama fotoğraf çantası ve dış etkenlere karşı saklayabilmek için 100 fotoğrafa kadar saklama kapasiteli ilk fotoğraf kutusu. Fotoğrafları albümlere ve anı defterine yapıştırmak için kullanabileceğiniz eğlenceli ve emojili gülümseten stickerlarla birlikte mutluluk bu kutunun içinde. Touch Your Memories. Çünkü bebeğiniz en değerliniz.